Evet. Son yazımız, bu size son yazımız. Şampiyon Miracle Değirmenlik. Bu size son yazımız. Hep birden yeşil. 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 Şampiyon Değirmenlik.
Teşekkürler Yiğit Bey, Erdem Bey. Çok sağ olun. Bir daha. Ne diyor bir daha? Görüşmedik, merhaba yeniden. Selam deyip geliyorsun. Başım gözüm üstüne. Sorun nedir, derdin nedir? Haydi git işine. Boyadım rengin bu yaz artık sevdam beyaz. Bile bile gönlümü yarda yanan, acıları kendime sen veremem. Sözün olan aşk için ağlayamam, yüreğimi dağlayamam.
Yükümüz çok ağırlaştı. Bugün e, dünkü kaldırdığımız kupanın devamı, eğleniyoruz. Bugün çok ağır bir yükle kalktım. Süper Lig'e hazırlanıyoruz artık. Çok ciddi bir sezon bizi bekliyor. Bu takımla gurur duyuyorum. Aslanlar gibi oynadılar. Çok yağmurlu, çamurlu, hatta karlı günleri birlikte yaşadık. Bize nasip oldu kupayı almak. K K T C'ye nasip oldu Değirmenliği Süper Lig'de görmek. Seneye Süper Lig'de şampiyon olmaya geliyoruz. Büyük Değirmenlik.
Şimdi e, Miracle Değirmenlik Spor Kulübü olarak bu geçen bir yılda herkesin inanılmaz emeği oldu. Öncelikle yönetim kurulu, aynı zamanda kurucumuz aramızda bize bugün çok büyük onur ve şeref verdi. Sayın Hüseyin Paşa burada. Tüm Miracle Değirmenlik Spor Kulübü adına iyi ki, iyi ki kurmuşsunuz kulübü.
Çok teşekkür ederim. Başkanımız Hakan Törehan, sevgili eşleri Ebru Törehan, aynı zamanda başkan ve as başkan, hocalarımızı, yöneticileri ve pek tabii ki vazgeçilmez olan sporcuları tebrik ederim. Bizim bizim bıraktığımız yerden çok daha ilerlerde, çok daha iyi günlerde görmek pek tabii ki bizleri mutlu eder. Biz e, kırk yedi yıl önce ben bu kulübü kurarken on bir tane forma yaptırırdık. on ikinci yedek futbolcumuza verecek formamız yoktu. Oyundan çıkan onu e, giyer ve girerdi. Nereden nereye? Onun için e, değerli arkadaşlar, bu sözüm aslında taraftaradır. Kıymetini bilelim ve e, başkanın üzerinde yazan e, seriye Süper Lig'de devam. İnşallah seriye Süper Lig'de devam. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Bir yıl boyunca e, Miracle Değirmenliği Kıbrıs ve Türkiye'ye taşıyan, ekibiyle birlikte bıkmadan, yılmadan çok büyük bir emeği olan harika insan Gıynık Gazetesi Bilbay Eminoğlu. Bütün müsabakalarda, bütün imkanlarıyla, dronları, çekimleriyle harikalar yaratan işte o videoların gerçek sahibi. As Başkanımız Bilbay Eminoğlu.
Fazla beceremem onları. <laughs> Evet, böyle güzel insanlarla birlikte olmak, bu ekibin bir parçası olmak benim için büyük bir onur ve gururdur. Aslında benim işim çok kolay. Çünkü sevgili başkan bana o kadar bir enerji gaz veriyor ki bu emeği çar- harcarken en ufak bir tereddüt etmiyoruz. Tabii ki ekibimize teşekkür ediyoruz. Bu ekibin arkasında yaklaşık bir on kişilik ekip var. Kameramandan tutun montajcısına, her şeyine. Ben sizi özellikle futbolculara kutluyorum. Ee, inanıp bugünlere geldiğimiz için başkanımızı, Ebru Hanım'ı kutluyorum. Bekle bizi Süper Lig geliyoruz.
Organizasyonlarıyla maçlarımıza neşe, sevinç veren, hiçbir zaman yanımızdan ayrılmayan organizasyonların kraliçesi Nurcan Hanım. Renk kattığı tüm maçlarımızı bir şölene çevirdi kendisi. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki sizi tanıdım. Ee, Mira'nın doğum gününde tanışmıştık. Yaklaşık e, yedi yıldır da tanışıyoruz. Başarılarınız devamını diliyorum. İyi ki varsınız. Yolunuz açık olsun.
Şimdilik teşekkür ediyorum. Sürprizlerimiz daha devam edecek.
Aslında başkana bu madalya azdır. Ee, bu güzel değerli insana e, bir alkış alalım arkadaşlar. Ne kadar büyük bir emeği var üzerinizde hepinizin onu kutluyorum.
Kulübümüzün kurucularından İrfan Elbay Akademi'nin sahibi olan İrfan Elbay adına Sayın Enis Elbay ve Mehmet Elbay'a madalyalarını takıyoruz. Tüm yönetim adına Enis'ciğim, babanın bıraktığı bayrağı senin devam ettirmen için tüm yönetim arkandayız.
Gidek gidek kalk gidek.
Adana güzel derler. Hele kardeş kalk gidelim, gidek gidek kalk gidelim. Aman kalk gidelim, Adana güzel derler. En kötü günüm böyle olsun abi. Yağmur yağsa kış olur, güneş çıksa yaz olur, kızların da naz olur. He kardeş kalk gidelim. Yağmur yağsa kış olur, güneş çıksa yaz olur, kızların da naz olur. He kardeş kalk gidelim, gidelim gidelim kalk gidelim. Adana güzel derler. He kardeş kalk gidelim, gidelim gidelim kalk gidelim. Adana güzel derler. Geliyor.
Neredesin hani, neredesin hani? Çalı çalı çalı, işte meydane.